Hepinizin bildiği gibi son günlerde Türkiye'nin İsrail'le ticareti konusu tekrar gündeme geldi ve gerçekten de son derece sıcak gelişmelere hepimiz şahit oluyoruz. Burada ifade etmek istediğimiz husus, maalesef Yeniden Refah Partisi olarak uzun zamandan beri şüphelenmekte ne kadar haklı olduğumuz bu son gelişmelerle bir kez daha ortaya çıkmış durumdadır. Bir defa Türkiye İhracatçılar Meclisi verilerine baktığımızda ne görüyoruz? Filistin'e çelik ihracatımız bir yılda yüzde beş bin dört yüz oranında artıyor. Bir yılda yüzde beş bin dört yüz oranında artıyor. Filistin'e çimento ve toprak ürünleri ihracatımız bir yılda birdenbire yüzde iki bin beş yüz oranında artış gösteriyor. Elektrik ve elektronik ürünleri ihracatımızdaki artış bir yılda yüzde yirmi bir bin oranında. Yüzde yirmi bir bin. Kimyevi maddeler ve mamulleri ihracatımız yılda yüzde sekiz bin beş yüz yetmiş beş oranında artış gösteriyor. Madencilik ürünleri ihracatımız yüzde bir milyondan fazla artış gösteriyor. Bir yılda yüzde bir milyondan fazla artış gösteriyor. Makine ve makine aksamları ihracatımız bir yılda yüzde otuz bir bin oranında artış gösteriyor. Bu gerçekler karşısında yetkililer sürekli olarak biz İsrail'e herhangi bir ürün göndermiyoruz. Bu yapılan ticaret tamamen Filistin'e yapılan bir ticarettir diyorlar. Biz de diyoruz ki evet, resmi olarak evrak üzerinde bu ticaret Filistin'e yapılıyor gözüküyor ama doğal olarak bu noktada şu soruları soruyoruz. Diyoruz ki birincisi, yıllardır ambargo altında yiyecek ekmek bile bulmakta zorlanan bir Filistin bu kadar çeliği, bu kadar çimentoyu, bu kadar ham maddeyi, kimyevi ürünleri, maden ürünlerini, elektrik ve elektronik ürünlerini ne yapacak? Böyle bir şey akla ve mantığa uygun bir durum değildir. Tabii bununla beraber iki ülke arasında, herhangi iki ülke arasında ticaretin bir senede bin katına, on bin katına, bir milyon katına çıkması mümkün değildir. Bu da hayatın olağan akışına aykırı bir durumdur. Diğer taraftan İsrail'le herhangi bir ticaret yoksa İstanbul, Ambarlı ve Haydarpaşa limanlarında, Mersin limanında İsrail bayraklı ve İsrail şirketlerine ait gemiler ve konteynerlar ne arıyor? Eğer İsrail'le herhangi bir ticaretimiz yoksa bu İsrail gemileri neden habire bizim limanlarımızda suçüstü yakalanıyor? Hatta konteynerların üzerinde İsrail'in Hayfa limanına gideceğine dair damgaların ve işaretlerin, yazıların olduğu basına da yansımış durumdadır. Efendim bu gemiler İsrail üzerinden Filistin'e gidiyor. Böyle bir açıklama da akla ve mantığa uygun bir açıklama değildir. Neden? Çünkü İsrail basını da defalarca haber yaptı. Burada Gazze'ye gönderilen yardım malzemelerini dahi İsrail Hamas'a yardım oluyor diye engel oluyor. İnsani malzemeler, yardım malzemeleri bile ulaştırılamıyorken, bunlara bile İsrail mani oluyorken, engel oluyorken bu kadar çelik, bu kadar çimento, bu kadar kimyevi madde Filistin'e nasıl gidebilecek? Buna İsrail nasıl izin verebilecek? Elbette ki bu da akla mantığa uygun bir durum değildir. Bir diğer önemli konu, aylardan beri katliam devam etmesine rağmen aylardır hiç aralıksız Azerbaycan petrolünün Türkiye üzerinden İsrail'e ulaştırılmasıdır. Bakü-Ceyhan petrol boru hattı üzerinden bu petrol aylardan beri bizim topraklarımız üzerinden İsrail'e ulaştırılıyor. Biz niçin orada bebekleri öldüren, çocukları öldüren, kadınları öldüren, aylardır katliam yapan İsrail ordusunun tanklarının, savaş uçaklarının yakıtını kendi topraklarımız üzerinden geçmesine izin veriyoruz? Kendi topraklarımız üzerinden onlara bu Azerbaycan petrolünü neden gönderiyoruz? Niye hala da bu vanaları kapatmıyoruz? Bu da çok önemli bir konudur. Tabii bütün bu gerçekler ışığında bu noktada merhum Erbakan hocamızın meşhur bir sözü aklımıza geliyor. Ne diyordu? <laughs> Diyordu ki gerçek öyle bir şeydir ki yerine hiçbir şey koyamazsın. Eğer koymaya kalkarsan kırk yerden açık verir diyordu. Bu yaşadığımız olaylar da Erbakan hocamızın bu sözünün aslında bir yansıması olarak karşımıza çıkıyor.